King Tayfa düşmanı hakla boş boş durma videomu like'la. Merhaba arkadaşlar. Bugün size bomba bir haberim var. Beyler, Stu geliyor bugün. Niye diye sorarsınız. Abi ben normal maçtaydım. Niye oyun bu kadar kasıyor? Ne oluyor lan? Oyun çok fena kastı. Bana şöyle bir yazı dedi. 5 dakika 5 dakika sonra bakım molası geliyor dedi bana. Arkadaşlar bu bir işaret, Stu'nun gelmesi için bir işaret. Direkt bakalım. Ne zaman gelmiş mi? Hayır, daha gelmemiş. 5 dakika sonra Stu geliyor beyler. 5 dakika kaldı. Stu geliyor diyorlar. Doğru mu diyorlar acaba? Power League yapacağım da. Ya Power League yapacağım da Power League'i yapamıyorum. Bakacağım da süresine. Shelly'nin yıldız gücünü çıkartamadım. Shelly Max yaptım. Yani eğer PSG Mike gelince ben garanti alırım. Çünkü şeyi çağırırım. Yani bir daha yenilirse PSG Mike'da daha sonra bir tane arkadaşımı çağırırım. 10. seviye olunca, yani max olunca diğer karakter, yani hak veriyor sana 4 tane daha. O yüzden arkadaşımı çağırırım. 8 biten maçta birkaç dakika içinde bakım bir dakika. Birkaç dakika içinde bakım kapanacak. Bakım arası bitene kadar yeni oyun başlatılamaz. Nasıl lan? Arkadaşlar lütfen abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar 1000 abone olalım. Bu şeyleri Nono Live'da söyleyelim. 1000 abone olalım da Nono Live'a gidelim arkadaşlar ya. Keşke 10.000 olmanın videosunu çekebilseydim. Mobizen silinmiş. O yüzden çekemedim. Stu'yu beklerken lan maça başlayacağım diyeceğim, maça başlayamıyorum. O zaman gelene kadar biz de şeyden bahsedelim. YouTube kanalımızdan bahsedelim. Bir dakika. Benim yüzüm nerede? 3 dakika önce Oğlum niye dislike atıyorsunuz? Beyler, Stu geliyor, direkt satın alacağım. O sırada beyler, o sırada maça gireceğim. Bu videoyu da yükleyeceğim. Wow, 20 rütbe karakter videosunu kaç kişi izlemiş? 20 12 kişi izlemiş. Bu video bitince Stu gelecek. Aga be, ilk Brawl Stars videoma bakacağım. İlk Brawl Stars videom. Bu muydu? Bakalım. 4000 4600 kupada başladım ben Brawl Stars'a.
Like'a. Merhaba gençler. Şimdi arkadaşlar, Kaan yanımda yok. O yüzden bu video birazcık sıkıcı geçecek ama ne yapalım.
Kaan olmadığı için sıkıcı oluyor beyler ya.
Ben şimdi Darryl seçeceğim ve çift hesaplaşmada birinci olmaya çalışacağım arkadaşlar.
Oğlum baksanıza ya, ben daha 7'deyim.
Eğer arkadaşlar üst üste 5 maç kazanırsak like'ımızı alırız.
Şu anda Brawl Pass'i 70'e kadar yaptım. Hatta daha fazla kutuları da biriktireceğim 40'a kadar.
O kadar da like
Ona özel video gelecek.
Yani like'ımızı alırız.
Ben en az o 40 kutudan bir
Arkadaşlar şöyle bir şey var.
gizemli bekliyorum ve bir efsanevi bekliyorum.
Ben bunu seçmiyorum. iPad'den
Efsanevi yok, efsanevi beklemeyeyim. Efsanevi nah gelir 40 tane kutudan.
Arkadaşlar like atın.
Öyle demeyelim ama.
Like yok.
Yani gelmez ya böyle.
Arkadaşlar like tuşuna basmayın.
Gelmez ya. Bir efsanevi bir gizemli gelmesinin imkanı yok.
Abone ola basın. Like'a basmayın. Like da gelmiyor çünkü.
Abi benim rüyamı anlatayım mı size?
Like'a. Ne derler? Like'a abone olmayın.
İlk önce böyle bir uyudum. Rüyamda bir tane mega kutu bana verdiler.
Arkadaşlar şu anda 7 abone olduk.
Mega kutunun içinden böyle Piper çıktı.
Haydi biz kendimizi 10 abone yaparız be.
Daha sonra oha şok oldum.
Biz kendimizi 10 abone yaparsak çok güzel olur.
Ulan Piper mı çıktı diye böyle bir şok oldum.
Biz kendimizi 10 abone yaparız.
Daha sonra böyle heyecanlandım. Acaba şey Mor Cennet oynayabilirim artık diye böyle bir sevinmeye başladım.
10 abone yaparız. 10 abone olur bence ya. 10 abone kesin olmamız lazım.
Mor Cennet her türlü oynarım da Piper'la çok güzel gidiyor Mor Cennet.
Eğer olursak çok arkadaşlar.
Oynayabilirim diye böyle bir sevindim, öyle bir sevindim ki daha sonra abicim ben ne yapıyorum zaten rüyadayım ya dedim.
Devam Allah kahretsin. O bir sıkıntı
Böyle bir kalktım. Daha sonra ki kalkmaz olaydım. Kalkmaz olaydım. Daha fazla acaba ne olurdu? Mor Cennet'e mi girerdim rüyada? Yoksa başka bir şey mi yapardım? Ay bakın burada bir tane Frank geliyor.
Sayın izleyiciler.
Bu Frank acayip şanslı. Tam yerine atmış lan ultiyi.
Arkadaşlar üçüncü olduk.
Ay ulti diyorum. Mermiyi tam yerine atmış.
3 kupa geldi arkadaşlar. Kazanmış sayılırız yani.
Ben ne yapıyorum? Ha.
Arkadaşlar 5000 kupa olmamız da az kaldı.
Benmişim lan.
Arkadaşlar olmamıza kaldı.
16 dakika bekleyeceğim. Bir dakika. Bakalım Brawl Stars bakım molasına ekranını yapmış mı? Yoksa Brawl Stars'ta gireceğim. Bakalım hadi. İnşallah yapmışlardır. Ben kendi resmimi şöyle koyayım.
Evet, bakım molası. Beyler Stu geliyor. Stu geliyor beyler. 55 dakika bakım molası var beyler. Ben bu videoyu yayınladığımda geliyor. 55 dakika ne yapak la? Oğlum 55 dakika diyor lan. Beyler Nono Live'a mı girelim? Nono Live'a mı girelim? Brawl Stars'a daha devam mı? Ya da yok. King tayfasından mı bahsedelim kanaldan? Bir Nono Live'a girelim. Daha sonra yenileyim bakalım kimler var Nono Live'da. Ya beyler bir Nono Live'a giremedik. Bir Nono Live'a giremedik be beyler. Nono Live'a bir giremedik. Dur lan bu adam merak ettim.
Bundan sonra başlayalım şeye, kelime oyununa. Bakım molasındayız arkadaşlar. He he kesin. Yiğitçik.
Yaşlı amca bir daha öyle konuşursan. Brawl Stars'a bir daha gireceğim. Oğlum bir bakım molası bitmedi ya. Bakım molası bir bitsin. 50 dakika mı? Sadece 5 dakika mı gitti? Oha, ben bir dakika bekledim. Ben birkaç dakika bekliyordum. Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. Stu gelince direkt videoya giriyorum. Görüşürüz.